Belki kadın o anda kocasını arzuluyor. Ne yapacak o kadın? İnternetlerden mi arayacak? Sağdan soldan mı bakacak? Erkek kadından, kadın erkekten faydalanacak. Başka harama muhtaç etmeyecek. Kadın kocasını elin pis filmlerine muhtaç etmeyecek. Elin sokaktaki kafirlerine, zinakarlarına muhtaç etmeyecek. Hazreti Peygamber kızını evlendiriyor. Diyor ki Fatıma'ya, Ali'ye diyor köle ol, cariye ol ki Ali de sana köle olsun. Gözü dışarıda olmasın Ali'nin. Hazreti Ali'nin gözü dışarıda mı olur yahu? Haşa. Hazreti Ali'ye ne diyor? Ali, ben sana etimden bir parçayı verdim. Kızım Fatıma, bid'atün minni, gözümün nurunu verdim. Ali, sen onun kölesi ol ki o da sana cariye olsun. Yani erkek hanımından bir talebi olunca, hanım da erkeğinden bir talebi olursa, erkek kadını reddederse, kadın erkeği reddederse gökteki bütün melekler onlara lanet eder.